Evet, günaydın arkadaşlar. E, tam iki hafta sonunda e, su şişemize ekmiş olduğumuz soğanlarımız, şöyle göstereyim. Bir tanesi e, bayağı büyüdü. E, bir tanesi uç çıkarmaya başladı. Şöyle çevirelim. Bir tanesi daha uç çıkarmaya. E, üç tane soğanımız e, büyüme yolunda ilerliyor. Tam iki hafta oldu. on tane ekmiştik bunları. Çimlenme var. Gördüğünüz gibi üsttekiler, yandakiler de çimlenme var. Bir tanesi de büyümeye başladı. Evet arkadaşlar, beş litrelik su şişesine ekmiş olduğumuz soğanlarımız üçüncü haftasına girdi. Ben bunların gün gün resimlerini çekip büyümelerini aşama aşama yapmaya çalışacaktım ama yapamadım. Şöyle sizlere üç dört tane videoda büyüme aşamalarını göstermeye çalışacağım. Şöyle göstereyim sizlere. İlk soğanımız şu. Çok güzel bir büyüme sağladı. Hala da büyüyor. Şuradaki gene büyüyor. Buradaki büyümeye başladı. Üsttekiler gene uç çıkarmaya başladı. Yandakiler de öyle. on tane soğan ekmiştik buraya. Şu an için sadece bu alttaki uç çıkarmadı. Ama diğer hepsi, şöyle göstereyim. Hem çimleri çok güzel, sağlıklı. Hem de soğanları gördüğünüz gibi çok güzel. Yani internette gördüğüm videolarda yakın bir şey yapmaya çalıştım. Ve olduğunu da ispatlamış olduk. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip abone olmayı unutmayalım. Ben bilgi paylaştıkça güzeldir diyorum. Elimden geldiği kadar en doğal şekilde yapmaya çalışıyorum. Sizlere de göstermeye çalışıyorum nasıl ve ne şekilde yapıldığını. İlerleyen günlerde bunların tamamen büyümüş halini de çekip sizlere göstereceğim. Şimdi bu haliyle sizlere iki üç videoyu birleştirip göstermeye çalışacağım. Bunları ben haftada bir suladım. Gübreye ekmiştim ben bunları tamamen. Yazın hazırlamış olduğumuz.
Ee, dediğim gibi üçüncü haftayla beraber e, bu şekilde bir gelişme oldu. Şöyle çimleri de çekeyim, sizlere göstereyim. E, gayet sağlıklı ve temiz. Şurada bir tane de ot büyüyor. E, hiçbir zirai ilaç veya gübre kullanmadan en doğal şekilde e, soğanlarımızı yetiştirdik ve yetiştirmeye devam ediyoruz. E, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. E, ilerleyen günlerde tekrar görüşmek üzere diyorum.